Öyle aç, açma değil. Nasılsınız bir tanem, iyi misiniz? Hemen Esra ile konuşuyorum. Şu var da şunun içine diyorum o şeyi asarım ya ona. Bilmiyorum ne yapacağım ben de bilmiyorum sabah sabah. Esra'yı yaslan mı kırılır dedim de ona konu orada açıldı. Buna ben orada şeker koymuşumdur kesin.
Bilmiyorum. Hayırlı sabahlar herkese.
He.
Uzun bir aradan sonra.
Ee, uzun bir aradan sonra yalan, uzun, çok çok uzun ara olmadı ama hadi bir hafta olmuştur.
Bir haftadan bir haftadan beri yapıyorum.
Bir haftada çok uzun bir ara değil, değil mi?
Gözümde kirpik var.
Özlemediniz değil mi?
Ay düşüyordu.
Aa, atma onu.
Attım bile.
Şey tutuyorlardı.
Ya.
<laughs> Şaka yaptım zaten.
Yunus, hep, Yunus bana hep yapıyor.
Ne yapıyor?
Tutuyor hemen. Bak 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 bakayım diyor. Üstte mi altta mı?
Ne? Öyle mi? Değil mi? Ya, fal mı bakıyorlardı?
Dilek tutuyor.
Ha, dilek mi tutuyorlar kaş düşünce? Ben anlamam, şaka yaptım.
Kabul.
Ben yapan vardı.
Kabul olursa şey oluyor.
Hı. Haberim olmayacak. He, olsun, bir şey olmaz. <laughs> Bir şey olmaz. Kaldır gitsin, biliyorlar zaten.
Ama çok güzel baksana. Maşallah. Küçücüktü.
Parlak neydi o?
Parlak Mustafa.
Ha. Ama biz ona Parlak Yunus koyduk. E, evin erkeğin ismini de koyabiliyor musun?
Ha.
Yani senin erkeğin olduğuna göre sen koy.
Dur ge- gelince söyleriz onu.
<laughs>
Yunus da gene söylemiştik. Belki izlemeyen olabilir. Videoyu daha çok izliyorlar. Canlı yayını çok izlemiyorlar da. Yürürken şeyi görmemiş böyle kocaman taşı. Hızlı yürüyeyim derken.
He.
Ayağını sert böyle baş parmağını çarpmış.
Oo, baş parmağını çarpmış o tırnak mosmor kan oturmuş.
Tırnak mosmor ve biraz üstten kalkmış biraz. Yanlışlıkla basınca kanıyor.
Geçen akşam Sare bastı. Ufacık şey kanıyor.
Git diyorum gitmiyor. Yani doktor doktor ama işte tırnak.
İki sene olacak ya, tırnağı alacaklar. E, tırnağı alınca da çok canı yanıyor.
Evet. En azından tentürdiyot falan dedim. En azından.
Kendi kendine düşünce daha iyi.
Evet benim de öyle olmuştu.
He.
Kendi kendine düşmüştü. Ama işte sürekli de ayakta ya.
He.
Benim bile ayaklarım şişmiş yani. O tırnağı dedim ayaklarım erken şişmiyor ama sürekli ayakta oluyor.
Erken şişme değil o, normal. Dört ay bitti değil mi?
Hı.
Normal.
Yok, normal değil aslında da sürekli ayakta olduğum için şişmiş.
Değil mi? Hı. O normal ayakla şişer.
Sadece son ayda şişmişti.
Öyle mi?
Hı.
O zaman ayakta kaldığından kaynak.
Çok ayakta kaldım ya.
Ha. Çünkü Sare'de de ayakta çalışıyorduk ama bu kadar yoğun değildin herhalde.
Hasarda ayakta çalışıyorum, molam oluyordu.
Hı. Burada yok mu mola? Vermiyorlar mı mola kızım?
Vermiyorlar molamı.
<laughs>
Yemeğimi yiyorum, kalkıyorum. Evet.
Dakikada tabii değil mi?
Ha.
Hatta mümkünse bakar gözüne Yunus. Anam e, vakti değilse
Yok bunu kıyamıyorum. Şimdi hamileyim ya.
he, vakti değilse şöyle bir bakar. Ne yapıyor?
Ben bir iki dışarıya çıkıyordum hatta kendini çok iyi sıktı. Beni kovmamak için herhalde. <laughs> Ben sıkılıyordum, pasajdan çıkıyordum. Şöyle bir tur atıp geliyordum. Şöyle bakıyordu bana. Ben anlıyorum onu.
Bu hafta zaten ikimiz çalıştık zaten.
Sen bak bak diyordum.
Bir yandan bulaşık yıka, bir yandan makineyi alır, bir yandan yemek hazırla.
He. Kaç gündür kızımızın işi vardı, yoktu. Akşam geldi yine. Ee, kaçına kadar burada?
Ayın ortasına kadar. Okullar açılıyor çünkü.
Ha. Ayın sonuna kadar burada.
Hı hı.
Yani yine yardımcımız yetişti.
Ay yoksa ben var bugün gitseydim yemin ederim.
Öbür günler de gelecek de okullar başlayacağına yakın. Yani o zaman çok oluyor da kışın.
Bugün gitseydim. Dinlenemiyorum ki.
Ben bugün seni götüreceğini tahmin etmiştim ama kız kurtardı seni yine.
Aynen.
Haydi iyisin iyisin.
Çok
Bana bak ne kadar ay kötü kaynanalar olur ya. <laughs>
Yok, ayağım şişti diye şey.
Yok çok ağrırsa ben giderdim canım.
Ayağım bayağı şişmiş çünkü.
İşin esprisindeyim.
Sen sahnedeyken senin ayakkabıları giyiyordum ya, iki beden büyümüştü ayağım.
Artık büyür ayaklar.
Elimin üstü de şişmiş bu arada.
Bu arada otlu peynir getirmişler.
Evet, bu da bizim e, çalışan bir kardeşimiz var.
Öğrenci.
O da doğulu.
Vanlı.
Van'dan geldi.
Otlu peynir çok güzel. Sağ olsun.
İyi tuzu gitmiş. Minik kahvaltı.
Hemen ne yapalım? Kahvaltı. İki muhabbet, iki dedikodu. Ömür geçiyor.
Ha, hayat geçti. Aa, Eylül'ün kaçına geldik, randevu talep ettim ama randevu talebi hala gelmedi.
Onu onu.
Bakayım.
Olmadı değil mi? Senin hafta ortası olacak herhalde.
Bilmiyorum, bakacağım tekrardan. Randevu talep ettim.
Bence hafta ortasına düşer. Senin acil talebin var mı? Yok. Öğrenmek için sadece.
Yok işte şey yapacaklar. Yine bir ultrason ultrason bir şeyler yapıyorlar.
Acele etme o zaman. Öyle çok çok.
Bakıyorum.
Bak patrona söyler, sana izin verir. Acele etme randevu almak için. Bak randevu alıyor ki izin versin patron.
Şöyle bir şey. Tetanoz aşım da hala bir ses çıkmadı.
Ha?
Tetanoz aşısı olacaktım ya.
Ha, tetanoz aşısından niye ses çıkmadı?
Hemşire aradım da elimizde yok dedi.
Yoksa yönlendir, getir.
Yoksa başka sağlık ocağına var.
Yani.
Onu da arayacağım pazartesi şimdi.
Bence de ona ihmal etme, tetanoz aşısı şart.
Hayır, kendim dedi ki ben arayacağım sizi dedi.
Ama hangi hemşire büyük hastane arayacak, hangisi arayacak?
Hepsi Benim hemşirem canım.
Sağlık ocağında mı?
Bu yıl bu...
Kaç aya kadar vurması lazım?
Ben nereden bileyim anne. Ya normalde sadece üç kere vurursaymışım gerek kalmıyormuş.
Benim şeyim nerede?
Burada aşağıda.
Şeyden alacaktı, soğuk suda kalacaktı.
Yok Çiğdem değilim ben. Aşağısı da çok kalabalık olmuyor ki.
Aşağıyı ben hiç almadım. Çok da beğenmedim. Hı.
Ne bileyim.
Hepsi aynıdır da.
Yakın olsun diye aldık işte. Yürü.
Neresi yakın? Çıkarken
Yavaş yavaş çıkıyormuşum.
biz Sare ile üç kere dinlendik dün, bakkala gittik. Aşağıya merdivenlerden.
Hmm. Sare varken öyle.
Sare de yoruldu. Babaanne diyor güneş var diyor, oturalım diyor.
Yerim onu.
Vallahi.
Yürüyor şu anda zaten.
Güneş tarafında geziyor. Şey yapıyor, yürüyor.
Hmm.
Akşam da mouse'dan kızdırdım onu, bağırdı.
<laughs>
Bağır kızım diyorum. <laughs>
Çocuk işte ne olsun.
Hiç bana bağırmıyor.
Çocuk çocukluğunu yapacak.
Yani tabii ki. İşin esprisindeyim.
Büyük de büyüklüğünü yapacak. O bizi özlediği için öyle yapıyor.
Yani. Bazı çocuklar babayı anneyi çok özler, o şekilde yapar.
Babam gitmesin diye sabah ağladı ya.
Bazı çocuklar da gizli gizli ağlardı. Yunus boynuma sarılırdı böyle.
Yani.
Anneme bırakacağım, işe gidiyorum sabah. Bayağı da bir yol var, biz de yürüyoruz Hasköy'den Kasımpaşa'ya. Annem o tarafta oturuyor.
Üst taraftan.
Boynuma sarılırdı, şimdi ayrılırdık, annem alırdı. Anneciğim bir kere daha öpeyim biliyorum. Boynuma sarılacak yine öpecek.
<laughs>
Çocuk mutlu değil çünkü orada. Çocuğa demediklerini koymuyorlarmış. Mutlu bir çocuk anneannesine kalmak istemez mi? Annem çok iyiydi. Geri kalanlar sağ olsunlar çocuğa iğne gibi laf sokarlarmış. Ufak çocuğa daha okula gitmiyor ya.
Sare gibi işte.
Al şu işi yap. Ay yaşın oğlu der gibi. Aynen aynen ya.
Ya sen torunsun.
Heh.
Çocuğu geçtin.
O çocuğun konuşmadıklarını ben çok iyi biliyorum. Anlatamadıkları ben anlıyorum.
Zaten e, psikolojik olarak çok etkilenmişler değil mi?
He. Yılların verdiği eziklik.
Ezmişler yani. Başka bir şey değil.
He. Olsun be dedim oğlum. Mevlam görüyor.
Bir de biz
Kimi kayırdığını, kimi kayırmadığını. Bu hep öyle değil midir zaten? Her zaman düşük olanı kayırmazlar, yüksek olanı kayırırlar. Bu hayat böyle değil mi zaten?
öyle.
Çocukta da, torunda da, arkadaşta da bu böyledir zaten.
Baş, başında kimse olmadığı için.
Bunu herkes bilir.
E sen işe gidiyorsun. Zaten ortada baba yok.
Ablam o da yok.
Ama durum yok. Kızım paran olacak.
Ablam da okula gidiyor.
He, paran olacak. Ablan okula gidiyor. Ablanın da bir komşu var. Ona gidiyor. Bir iki gitti. Herhalde iki kız anlaşamadılar.
Hmm.
Ondan sonra baktım Emine kapılarda duruyormuş. Anahtarı öğrettim.
Aa.
Ya anneanneye yürüyerek gelebilirsin. Kestirme yollarımız vardı.
O da ilkokula gidiyor işte.
He, tabii. İster istemez ileri geri ittiler. Akrabamdı bir de gittiği kız. Yabancı değildi yani. Yok ben ağlamadım. Gözümün öyle benim esnerken de akıyor ya kızım.
Gözünden akmış. Ne bileyim ben.
Ha.
Gözlerim doldu ama da.
Ha, öksürürken de akıyor gözlerim.
Yok, gözlerim bir doldu, ben fark ettim de.
Ha.
Ya insan tabii ki de eski şeyleri anarken tabii ki de gözün doluyor. Çünkü zoruna gitmiş şeyler var.
Etkileniyorsun ya.
Rabbim bir daha
Hani diyorlar ya canlı yayında konuşamadıklarım var, doğru. Sizin de anladıklarınız var. Benim konuşamadıklarım var. Sizin de anladıklarınız var. O yüzden e, fazla konuşmayacağım.
Çayından yudumla. Boş ver.
Allah sıhhat versin. Kimseyi kimseye muhtaç etmesin.
Aynen.
Benim konuşamadıklarımı siz çok iyi anlıyorsunuz. Allah razı olsun hepinizden.
İnsanın başına her şey geliyor işte. Bir sınav. Çok şükür şu anda çok şükür eski eskide kalmış.
Aman hamdolsun, boş ver. Aman.
Şu anda annem
Aman. Artık bundan sonra mutluluktan ağlayacağım, sevinçten ağlayacağım.
annem şu anda mutlu.
Ben ağlamıyorum ha. Gözlerim öyle akar benim arada bir.
Annem huzurlu,
Gevşek. <laughs>
huzurlu, mutlu şu anda.
Hayat bazen ikinci plana atar insanları. Atsın. İsyan etmeyeceksin hamd ettikten sonra. Nereye atarsa atsın hayat. Bir gün biz de mutlu olacağız inşallah.
Kız mutluyuz. <laughs> Niye mutlu olacağız diyorsun?
Ama kendi içimden söylüyorum işte. Ben ne söylediğimi biliyor muyum bakalım? Aa.
Eski zamanlar eskide kalmış.
He. Ne söylediğimi biliyor muyum ben?
Şimdi annem Sare'siyle bizle
He, mutluyum tabii. Ne demek mutlu dilim? Mutluyum. Ah.
şu anda bir hayat koşturmacası.
Yani ben şimdi bir kalkayım, bir çay koyayım, kendim koyayım. Demli bir şey.
Tamam.
Oradan kalkmayacağım mısın? Şuradan kalkacağım. Ben o kadar kilolu muyum ya? Ben buradan sığarım dermişim. Canlar işte.
Ablam domatesleri almış, yapmış. Kanka.
Ya dün kadın da yedi buçuğa aldım diyor. Yediye indirttim diyor. Fazla diyor ucuza bulamazsın dedi bana. Bugün aslında benim de bakmam lazım.
Bakalım mı?
Ee,
Öyle.
Birimizin gitmesi lazım alabilmek için.
Hmm.
Çocukla gidilmez. Eğer alınacaksa domates bir on on beş kilo.
Cumartesi pazarı bugün.
İşte onu diyorum ben de. Dün öyle düşündüm, bilmiyorum. <clears throat> Fatoş gelir bugün. O da yardım eder zaten. Etmese ben tek başıma yaparım.
on beş kilo mu alacağım?
on beş kilo alayım. Sarem için alacağım onu da.
Hmm.
Tabii ikimiz yiyeceğiz Sare'yi.
Hmm.
<laughs> Canlar buraya geliyorlar. E, akşam da gördüğünüz işte canlı yayına yazıyor. Arkadaşın e, sayfasında esas kendisi. İlle ki laf sokacak ya. Hiçbir yeri bulamıyorlar. Gidiyorlar Yunus'un sayfasına. Sanki biz orayı görmüyoruz. Oraya yazıyorlar engellendikleri zamanda.
Çünkü bizde engelli olduğu için.
Engelli olmayan da gidip oraya yazıyor. Esra'yı eleştirmeye. Gerek yok ya, ayıp. Kalp kırmaya, gönül kırmaya ne giyim için gerek var. Eleştirmeye. Bir ara takılmışlardı ya. Nasıl giyiniyorsun, nasıl ediyorsun?
Anlıyorum.
Herkesin giyimi kendinden sorumlu.
Nasıl giyineceğim? Açık mı giymem gerekiyor? Kapalıyken açık giymem gerekiyor herhalde.
Açıkken açık diyorlar, kapalıyken kapalı diyorlar. İşte insanlara da biz ayak uyduramıyoruz. Yorumlara da tabii ki esnek olacağız. Ama bir de uyarı yapacağız. Yani seni biliyoruz kim olduğunu, yazdığını. Bunu demek istiyorum. Yani yapma, kalp kırma, gönül kırma demek istiyorum. Ya oradan yazmakla, kaçmakla olmuyor bu işler işte.
Canlı yayında yazmış, biz de göremedik.
He.
Ablalar görmüş. Yapmacık.
Gerek var mı? Yapmacık. Neyim yapmacık? Her şeyim doğal benim. Bir gelsen görsen var ya, takdir edersin beni.
Biz şöyle bir şey. Bizim e,
Yani bunu da sana özellikle söyleyeyim. Öyle bir takdir edersin ki. Ya dersin Sevim, bu kadar yaşantının arasında, bu kadar şeylerin arasında sen çıkabilmişsin bu iki çocukla. Allah işte diyorum, Allah koruyor. Melekler koruyor.
annem e, çocukları için mücadele vermiş.
Yani sırtımda onlar vardı.
Yoksa kendini koymadı.
Çünkü ben bir anneyim sonuçta. Taşın altında da yatsam onları üstümde yatıracağım. Ve bunu yaşadım ben yıllarca. Hep hayat laylam olmadı bize.
Bir elin yağlı, bir elin ballı değil.
Ha, olmadı. Varlık içinde yokluk çektik, yokluk içinde var gibi göründük. Karma karışık bir psikolojiyle büyüdük ya.
Hem çocukluğun hem evlilik.
He, hepsi. Ha, hamdolsun tabii ki.
Hepsi aynı.
E, şu anda mutsuz muyum? Değilim ama biriki, birikenler var. O kadar çok birikmiş ki herkesi affedebiliyorum. Çünkü bunlar hafif şeyler geliyor bana. Benim yaşadıklarım, geçen de anlattım, o kadar ağırdı ki. Ben yani bugün cezaevinde de olabilirdim yıllarca. O kadar ağır şeyler yaşadım ki. Ama şükürler olsun çocuğumun başında oldum. Hani bak demiyorum bir e, başka birine kaçardım demiyorum çünkü onu hiç beynimde düşünmedim.
Tabii ki sorulan sorularına yanıt veriyoruz.
Tabii ki güllerim benim, vereceğim, yanıt da vereceğim. Diyeceksiniz şöyle olsa da böyle olsa, tabii ki diyeceğim. Ama senin seyrettiğin kanallarda boş olmayan ne var da benim kanallarda boş olan ne var? Bunu da insan sorgulamak istiyor.
Valla iki üç kanal izliyorum.
He.
Hep dedikodu.
Ne güzel. Ha, o dedikodu olanları ne güzel demiyorum. Çok güzel yemekler yapan kanallarımız var.
Aynen.
Ev e, blogları çeken kanallarımız var.
Aynen.
Biz de ev blogları çekiyoruz zaten. Özel bir şey çekmiyoruz.
Aynen.
Boş olan ne?
Ya bizim kanal vlog kanalı. Vlog kanalına
He. Arada bir şey de yapıyoruz. Komedi de yapıyoruz.
o Photoshop'la gelince yaparız. Yunus falan olursa.
He. He. Yapmaya çalışıyoruz.
Yunus da güzel olur.
Yapabiliyoruz mu bilmiyorum. Onu da sizler yazdığınız zaman anlıyorum zaten. Kendi kendime puan verecek halim yok.
E şöyle bir şey oluyor. Annem gezmeye gittiği zaman videolar iniyor. Ama evde çekim olduğu zaman daha çok izleniyor.
Evde daha çok evet. O geçen daha konuştuk zaten. Dün de konuştuk biz onu.
Aynen, alttaki videoda zaten.
He var. Ee, dedim. Gittiğim yerlerde hep düşük. iki buçuk.
Bir de herkes diyor ki dışarıda çek, gezdiğin yerlere çek diyor ama onu
Ama çekeceğim. Ama en çok ev... E, mesela bizi çağıranlar var. Onlara gideceğiz.
izlemiyorlar yani.
Şey olarak gideceğiz. Oturacağız muhabbet ederken.
Aynen. İşte Sebirat, Sebirat ablayı da ara anne birazdan.
Seviyorlar onu. Ay onu hiç aramadım ya. Gerçekten.
Ya ben gördüm de annem görmeye nasip olmadı. Ben çalıştığım için şey olamadı. O da anne rahatsız olduğu için iletişim kuramadık. Ama tabii yeni gelecek ablalarımız da var. İnşallah onları da bekliyoruz.
Gelecekler gelecekler Allah'ın izniyle.
Aynen.
Gelsinler buyursunlar. Ya da bizi davet ettikleri zaman biz gideceğiz. Hatta bir tane var. Aa bana gel falan dedi. Israr etti. Biraz uzak olabilir ama olsun Esra, bir cuma gideriz.
Olur. Sarıcığım.
Ne yapalım? Allah'a emanet olun.
Geldim anneciğim.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bizim Sare uykudan kalktı hanımefendi ağlayarak.
Günaydın. Kızlar sen dün geldin mi?
Her zamanki gibi değil. Bugün annesinin sesini duydu çünkü. Naz yapacak. Normalde çok sessiz kalkar, oraya gelir. Ben video çekiyorsam şöyle bir bakar. Mazlum mazlum. Ya Allah kimseyi annesiz bırakmasın gerçekten. Anne bir kuvvet, babaanne de olsa
Benim, benimle uyudu benim.
anne bir başka oluyor demek ki.
Benim kızım ben de uyudu değil mi anne? Ben telefonumu alıp geleyim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Annesiz, babasız kimseyi bırakmasın gerçekten.
Amin. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen canlar benim.
Küçük bebekler için olsun.
Görüşmek üzere.
He, canlı yayınımızda da artık canlı yayınımıza katılanlar bize hediye gö- göndermek isterse stickerlarımız sağ altta paylaşıldı. Yeni bir YouTube'un yeni bir şeyi o da. Herkese oluyor da. Öyle sizlerle paylaşmak istedim. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum her şey için. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.